Merhabalar, ben göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Sezer Helvacı. Sizlere bugün katarak ile ilgili bilgilendirme vermek istiyorum. Katarak hepimizin aslında doğumdan gelen gözümüzün içinde var olan lensin şeffaflığını yitirmesi ve dolayısıyla bulanık görme, ışık kamaşması gibi şikayetlere neden olan bir hastalıktır. Kataraktın tek tedavisi ise cerrahidir. Cerrahiyi topikal anestezi dediğimiz damla, sadece anestezik damla ile yapmaktayız. Gerekli olduğunda tabii ki başka yöntemlerde kullanılabilmektedir. Ameliyatta katarak alındıktan sonra göz içine mercek takılmaktadır. Bu da görmeyi sağlamaktadır. Sizin için en uygun merceğin ne olduğunu öğrenmek için doktorunuzdan bilgi alabilirsiniz.